Yaşındayım. İki yıllık evliyim, bir oğlum var. Kayınvalidemin evinde birlikte oturuyoruz. Başta beraber oturmayı kabul ettim ama inanılmaz zorlanıyorum. Kayınvalidem çok kibirli, her şeye karışan bir insan. Ona sormadan hiçbir şey yapamıyoruz. Ayrı eve çıkmak istiyorum ama eşim benden e, vazgeçer, annesinden vazgeçmez. Sürekli hasta moduna giriyor eşim. Annesi de beni suçluyor. Oğluma istediğim gibi anne olamıyorum. Yaptığım yemeğe, giydiğim kıyafete kadar karışıyor kayınvalidem. Herkes onun baskıcı olduğunu söylediği halde onun oğluyla evlenmek istedim. Dayanamıyorum. Her günüm ağlayarak geçiyor. Kayınvalidem sürekli ben şeker hastasıyım. Oğlumla beni arayacaksın. Ya hasta olursam.
Ayıracaksın.
Ha beni ayıracaksın evet ya hasta olursam gibi sözler söylüyor.
Oğlumla beni ayıracaksın.
Eve biri girerse ne olacak deyip eşimin beynini yiyor. İki yıldır bir gün bile tek kalmadık evde. Eşime bunlar normal geliyor ve annem benim kırmızı çizgim, ondan ayrılmam, alışacaksın bir şekilde böyle yaşamaya diyor. Her tartışmada da sinir krizi geçirip annesi de olaylara katıyor. Hep kötü ben oluyorum.
Evet. <clears throat> Ee, eşi henüz daha annesinden ayrışamamış.
Ayrışamamış çok net.
Hatta doğamamış bile. Annesinin rahminin içerisinde kalmış. O rahmin içerisinde şey yapmış, büyümüş.
O derece. Hmm.
Böyle garip bir durum.
Evet ya ne yazık ki.
Şimdi bu kadının bilinçaltı oğlunu eşi olarak görüyor.
Hı hı. Evet, kayınvalidenin.
Evet, bu kadının bilinçaltı, alt beyni oğlunu eşi olarak görüyor. Çünkü hayatta bir eşe ihtiyacı var. Bir erkeğe ihtiyacı var. <clears throat> Kocasıyla o bağ kopmuş.
Hı hı.
Ya da kocası ölmüş ya da neyse artık bilmiyoruz. Oğluna tutunmuş. Oğlunu bellemiş.
Evet.
Şimdi bilinç düzeyde sorsan hayır ben onun annesiyim hocam, bu nasıl bir yakıştırma falan filan der. Kusura bakma arkadaş. Bal gibi de sen oğlunla ensest bir ilişki içerisindesin.
Öyle.
<clears throat> Bir tek cinsellik yok. Ama bazı durumlarda da var. Çok gördüm. Nasıl var? Hani bunları konuşuyoruz, kusura bakmayın ama hayatın içerisinde bunlar. Ne yapıyor? Oğluyla aynı yatakta yatıyor. Hani bildiğimiz klasik anlamda bir şey yaşanmıyor ama aynı yatakta yaşıyor. Yatıyor.
Bu ne? Bu da ensest işte bu. İki tane koskoca kadın ve oğlu aynı yatakta yatıyorlar. Gelin nerede? <laughs> Hocam diyor bir baktım diyor kayınvalidem yatmış diyor. Yatağıma diyor. Eşim de girmiş onun yanına yatmış diyor. Ertesi gün diyorum ya sen niye öyle yattın? Ne benim yatağım. Ya annen yatıyor benim yerimde. E şimdi ben kadını uyandırayım mı? Onun da işine geliyor. Kusura bakmayın yani. Bu mide bulandırıcı bir şey. Çok gördüm ben bunu.
Evet. Ne yazık ki.
Ondan sonracığıma şimdi bu kadın kuma. Bu kadın zannediyor ki ben bu adamın ilk eşiyim.
Hı hı.
Sen o adamın ilk eşi değilsin. <clears throat> O adamın, o adamın başka bir eşi daha var. Bunu o adam da bilmiyor. O da zannediyor ki ben ilk defa evleniyorum.
Evet. Evet.
Sen çoktan hani şey vardır eski Türk filmlerinde böyle kabadayı vardır değil mi? Pavyondaki o şarkıcı gelir masaya vurur seni kapattım der. Artık ondan sonra kimse o şarkıcıya yan gözle bile ne yapamaz?
Bakamaz.
Bakamaz. Eski Türk filmlerinde çok vardır bu.
Evet.
Sonra Cüneyt Arkın gelir. Kötü adamı döver falan. Onu kurtarır, o hayattan çekip çıkartır falan. Şimdi bu kadın diyor ki ben diyor bunu kapattım diyor. Niye evlendirdin o zaman? Ona eş almadı ki. Kendine ne aldı? Gelin aldı. Kendine hizmet edecek birisi aldı. Çünkü çocuk doğuramıyor.
Hı hı.
Oğlunun neslinin devam etmesi gerekiyor.
Hı.
Oğlunun neslinin devam etmesi gerekiyor. Kendisi doğuramayacağı için ne yapıyor? Taşıyıcı anne. Var. Nepal'de taşıyıcı annelik var. Kıbrıs'ta da var. Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde var.
Tabii canım.
Gidiyorlar oraya. Çocuk doğurmak istemiyor kadın. Ya da rahmi yok ama yumurtalı yumurtası var.
Hı hı.
Tüp bebek alınıyor. Hop başka bir kadının rahmine ne yapılıyor?
Yerleştiriliyor.
Yerleştiriliyor. Sonra o kadından alıyorlar. Hadi bize eyvallah diyorlar. Gidiyorlar. Kadın da alıyor parasını. Ondan sonra bir başka taşıyıcılar.
Evet.
Nepal'de de yapıyorlar bunu.
Hı hı.
Batılılar, Hollandalılar, Almanlar, Amerikalılar Nepal'e gidiyorlar. Her yıl binlerce insan taşıyıcı annelik için oraya gidiyor. Bu da böyle. Taşıyıcı anneye ihtiyaç var. Alıyor. Kadıncağız da zannediyor ki ben evleniyorum diyor. Düğün, düğün yapıyor. Oynuyor düğününde. Ne oynuyor?
Genç kız yani.
Evleniyorum ben hocam, hayallerimi. Ah, bilmiyorsun ki nereye gittiğinin farkında değilsin. O da zannediyor ki ben evleniyorum. Hı hı. Senin eşin çoktan evlenmiş. Sen taşıyıcı anne olmaya gidiyorsun. Sen hizmet ol, hizmetçi olmaya gidiyorsun.
İkinci kadın. Almaya gidiyor.
Ah, evet yani neler var. Bunları söylemek iste istemiyorum. Yani izleyicilerimizi de böyle çok korkutmak, şey yapmak da istemiyorum ama neler var ya, neler böyle kadınları tuzağa düşürüp
Ama yine de böyle bir süreçtelerse en azından bence bilgilen, evet yani gözlemlemek.
bilsinler. Yani böyle kadınları tuzağa düşürüp böyle pavyonlara satanlar, işte zorla fuhuşa sevk edenler falan, işte zannediyorlar ki işte evlenip altınları alıp kaçanlar, değil mi?
Ha, tabii canım, çok acı hikayeler var.
Neler var neler. O da zannediyor ki ben evleniyorum zannediyor. Evlenmiyor esasında. Ondan sonracığıma taşıyıcı anne oluyor, hizmetçi oluyor.
Yazık ki.
Ha, sonra ama uyanamıyor hala. Hala farkında değil. Niye? Uyanamıyor işte. Bir türlü kendine gelemiyor. Çünkü bağımlı. Bağımlı. Bağımlı olduğu için verdiği zararın farkında değil hocam diyor. Biliyorum diyor, bana çok zarar veriyor diyor. Beni itiyor diyor, hakaret ediyor diyor. Kendisi bir yandan, annesi bir yandan.
Hmm.
Ama diyor dönüp bana geldiği zaman diyor dünyalar benim oluyor diyor. Bak dönüp bana geldiği zaman evi terk ediyor diyor. İki gün gidiyor diyor, annesiyle kalıyor falan diyor. Sonra diyor bin bir yalvarma, yakarma, özürle beraber geri getiriyorum diyor. Dünyalar benim oluyor diyor. Tam bir bağımlı davranışı işte. Değil mi?
Evet.
Ee, şimdi geçen bir danışanım rüyasını anlattı. Hocam diyor rüyamda bir tanıdığımın düğünündeyim diyor.
Hı.
Düğün yeri diyor. Yemek yapılmış diyor. Gelin diyor. Onun düğünü diyor. Beyaz bir gelinlik giymiş diyor.
Hı hı.
Kalkıyor diyor. Tabuldotla yemek veriliyormuş diyor. Sıraya giriyor diyor gelin.
Hı.
Tabuldotla elinde o metal tabuldot tabakları şey tab, neyse tabağıyla yemeğini alıyor diyor.
Tabağı tamam.
Oturuyor diyor bir kenarda yiyor diyor. Kimse onunla ilgilenmiyor diyor. Bu esnada diyor herkes diyor gelinliğinin kuyruğuna basıyor diyor. Kirleniyor falan diyor. Kimse onunla ilgilenmiyor diyor. Ben de şaşırıyorum içimden, diyorum ki ya bu geline niye bir yemek veren yok?
Hı.
Hiç kimse buna ilgi göstermiyor, hürmet etmiyor.
Özen gösterme.
Ne bu? Ne kadar güzel bir rüya. Dedim sen seni bekleyen evliliği görüyorsun dedim. O sensin esasında. Şimdi gelin oynuyor. Herkes gelini alkışlıyor. Aman ne güzel olmuşsun diyor ama ertesi sabah nasıl bir hayata uyanıyor gelin? Taşıyıcı anne hayatına uyanıyor. Hizmetçi hayatına uyanıyor. Besleme hayatına uyanıyor. Düğünde bir şekil, bir gösterme, vitrin. Arka plan, arka plan berbat.
Düğünde de aslında yok ki. Görünmez gibi.
İşte onu görüyor yani kendisini beklediği hayat.
Evet.
Böyle bir hayata böyle bir düğün olur, öyle değil mi?
Evet.
Senin modelin bu. E ne yapacağız hocam? Korkma. Korkma. O laneti üzerinden kaldıracağız. Ama olmasa Seni bekleyen bu. Çünkü annesininki öyle.
Hmm.
Anneannesininki öyle. Kuşaktan kuşağa böyle bir hastalık bu. Artık bir maraza dönüyor.
Öğrenilmiş çaresiz.
Bir kronik, kronikleşiyor bu.
Evet.
Onu da bekleyen bu. Beyin okuma yapıyor. Diyor ki bizi bekleyen bu. Onun için zaten evlenmedim hocam diyor.
Hı.
Çünkü kendisinin neyin beklediğini biliyor.
Biliyor.
Annesi de öyle evlendi. Oynadı. Herkes onu alkışladı ama ertesi sabah vahşete uyandı. Cehennem gibi bir hayata uyandı.
Evet.
Ve hala o cehennem gibi hayatın içerisinde. Anneannesi de öyleydi. Onun için düğünlere bakıyorum da ah ah. Herkes çok mutlu, çok neşeli ama. Evet.
Nasıl bir hikaye barındırıyor bilmiyoruz.
Peki. Şimdi dolayısıyla çözüm ne? Çözüm kaynanayı değiştirmek, eşini değiştirmek falan filan değil. Taşıyıcı annelikten istifa edeceksin.
Sınırlarını düzenleyeceksin.
Sınırlarını koyacaksın
Ben burada varım diyeceksin.
diyeceksin.
<laughs> Görünmez değilim.
Bağımlılıklarından kurtulacaksın. Bütün bunları yapabilmek için kaybetme korkusundan bir sıyrılacaksın.
Evet.
Tabii bunlar kolay işler değil. Tek başına e, yapılabilecek şeyler değil. Gerekirse bu konuda yardım alacaksın, terapi alacaksın, destek alacaksın.
Destek.
Yani burada kaderi, kaderin seninle ilgili hükmünü değiştirmekten bahsediyoruz. Anlatabiliyor muyum? Hani Nepal'de doğmuşsan senin kaderin taşıyıcı annelik yapmak ve bu şekilde geçimini temin etmek. Ama bu kader değişebilir mi?
Değişebilir.
Değişebilir.
Evet.
Değişebilir.
Hı
Ben hayır ben bunu reddediyorum diyecek. Şimdi biraz fazla da zamanımız da kalmadı. Kapatacak galiba.
hı.
Kaç şeyi görebiliyor muyuz?
Yani yok, göremiyoruz ama üç dört dakikamız var sanırım.
Kaç dakika var? üç dört dakika. Şimdi bana yıllar önce bir kızcağız getirdiler. Kız evden kaçmış, babasıyla tartışmış. Sonra adamın birisi demiş sen ne dolaşıyorsun falan. Daha on altı yaşında lise iki talebesi. Bunu almış, götürmüş bir yerde buna tecavüz etmiş üç gün boyunca. Sonra kız oradan bir şekilde kaçmış, eve geri dönmüş. Okuyan bir kız, lise iki ve başarılı da bir öğrenci. Ondan sonra işte e, şikayetçi olmuş.
Hı.
Ailem diyor arkamda olmadı ama diyor ben de okula gittim, rehberlik hocasıyla konuştum falan filan. Aile üzerine örtbas etmeye çalışıyor.
Hı.
Namus kaygısına düşmüş çünkü. Ee, neyse şikayetçi oluyor, adamı hapse atıyorlar falan. Adam evli, iki tane de çocuğu var, otuz yaşlarda, kız on altı yaşında.
Hmm.
Ondan sonra adamın ailesi falan devreye giriyor. Kızın ailesini teklif getiriyorlar. Bu adam eşinden boşanacak, sizin kızınızı alacak. Hocam diyor babam diyor beni dövdü diyor. Odaya kapattı. Seni ya öldüreceğim ya da bu adamla evlen- tecavüzcüsüyle evlendirecek.
Ya da evleneceksin.
Bak onu üç gün bir yere kapatıp ona tecavüz eden adamla evlenme. Şey ne? Namusunu kurtarmaya çalışıyor. Hocam diyor beni öldüresiye dövdü diyor ama diyor Nuh dedim peygamber demedim diyor. Kabul etmedim diyor.
Ve en sonunda baba da bakmış ki bak kaderini nasıl değiştiriyor.
Evet.
Nasıl mücadele ediyor. Şimdi normalde bir hata yaptı.
Dik duruyor. Hı hı.
Bir anda bir akıntının içerisinde, bir anaforun içerisinde kapıldı. Süreç farklı bir yöne doğru giderken o ne yaptı? Kendisiyle ilgili hükmü değiştirdi. Hocam ben okuyacağım ve öğretmen olacağım dedi. O kadar kararlıydı ki kızcağız.
Hmm.
Hala bile tüylerim diken diken oluyor böyle. Ve ailesi artık psikoloğa getirmeye de kabul etmişti. Biz de elhamdülillah toparladık. İşte travma sonrası stres bozukluğu falan onları giderdik. Kızcağız ayağa kalktı. Okuluna başarıyla döndü. Tabii hikayenin sonrasını bilmiyorum ama eminim ki o okulu bitirdi, üniversiteyi kazandı ve öğretmen olarak hayatına ne yapıyor?
Devam ediyor.
Devam ediyor. İşte bu bir mücadele ve gerekli yardımı da desteği de alacaksın.
Evet.
İçsel kaynaklarımız var, harekete geçirdin. O andan itibaren çevresel kaynaklar da harekete geçiyor. Okulda öğretmenleri vesaire, işte psikologlar şu bu falan filan derken hop kendisiyle ilgili hükmü değiştiriyor. Kader de onunla ilgili hükmünü değiştiriyor.
Değiştiriyor. Çok güzel.
O yoldan tecavüzcüsüyle evlenip hayatı boyunca tecavüze uğrama ve tecavüz çocukları doğurma yolundan birey olma, ben olma, yetişkin olma yoluna geçiyor ve o yoldan fid dünya haseneten ve fil ahiret hasenetine ilerliyor.
Korkunç. Aynen. Yolunu. Devam ediyor.
Bu güç hepimizde var. Kader bunu istiyor, bunu gözlüyor ama bizden adım atmamızı bekliyor. İlk adımı biz atacağız arkadaş. İlk adımı biz atacağız. Ondan sonra her şey değişiyor. Evet.